Z Z Z Z Z takımı Z Z Z Z Z takımı Z Z Z Z Z takımı Enerji dolu bir gençlik akımı.
İkimiz kardeş bir arkadaş, bir sincap ve bir de karabaş.
Anneannemiz var çok minnoş. Bak takım olduk aman ne hoş.
Bu şehir başka, bu şehir güzel. Onu korumak da bize düşer.
Macera başlar, macera biter. Bu böyle gelmiş, böyle gider.
Z Z Z Z Z takımı Enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da burada. Puku durmaz zıplar, havlu hav hav havlar. Ela bilmem nerede, Efe aynı yerde. Arda gerer yayını, fırlatır oklarını. Anneanne Bay B'nin hackler oyunlarını.
Z Z Z Z Z takımı, enerji dolu bir gençlik akımı. İzlemeye doyma, durma hadi oyna. Kötüler varsa onlar da bu demeden bitmez asla. Rahat ol kardeş, başını yasla. Adımız bizim Z takımı. Aynaya bak da bizle kıyasla.
İster eşeleyin ister kazın, ister süzülün ister sızın. Element bizim, vermeyiz asla. Kaybedenler diye adınızı yazın.
Asıl şimdi geldik şarkının sonuna. Kanmayın çocuklar benim oyununa. Sormayın bu işin nerede gerisi. Kalanı maceranın T R T Çocuk'ta. Z Z.
Videomuzu beğendiyseniz, beğeni tuşuna basarak destek verebilir ve abone olarak beni mutlu edebilirsiniz. Teşekkür ederim.